Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 29 Şubat 2024 Perşembe. Kocaeli yarışlarını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Koşu yorumlarına geçmeden önce bu videonun üst seviyelerde gözükmesi amacıyla öncelikle beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim sizlerden. Ayrıca kanalıma destek vermek istiyorsanız katıl butonu üzerinden gümüş, altın ve bronz üyeliklerden herhangi birine üye olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu takip etmeyen dostları paylaşımlarım oradan olacaktır. Ve geçiyoruz koşu yorumlarına. Kocaeli'nde 10 koşulu bir program var. Bu nedenle günün birinci koşusu birlikte saatlerimiz 16.45'i gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı İngilizlere ait handikap 16 dişilere 1700 metre mesafeli koşuda bu yıl Bursa pistinde start almış olduğu iki koşuda da oldukça başarılı performanslar sergileyen, vermiş olduğu 38 günlük araya rağmen Bursa'da yapmış olduğu hazırlıklarında bu koşuya gene iyi durumda girecek olan, özellikle son 1000'i 3, sonu 24'lük yarış kalıbındaki gene görüntüsüyle 3 numaralı Waterfall Halit Gökçe idaresinde bu mesafede de bence başarılı bir performans sergileyecektir. Alternatif banko olarak ben sizlere güne başlamanızı önereceğim. Bu safkanı dileyen dostlarımız tek başına bırakabilir. Ama at yazmak isteyen dostlarımıza da arkasına iki isim önereceğim. Bunlardan ilki bu yıl start almış olduğu 3 koşusunda pek bir varlık göstermese de İstanbul sentinde bu yarışı yapmış olduğu 1000'i 1.0.7 sonu 23.5'luk yarış kalıbında bugünkü aprantisi Berkant Gökçe idaresinde ki yarış kalıbında ben oldukça beğendim. Anlayan netta her ne kadar rakipler ona biraz ağır kiloyla start alacak olsa da lehine pist ve mesafede Waterfall'un en tehlikeli rakibi olacaktır. Bu iki safkandan sonra önereceğim bir diğer isimse koşuya kendi temposunu vermesi halinde düzlüğe de 1-2 boy avansa çıkabilse bu rakiplerine direnebileceğini düşündüğüm 5 numaralı Lady Rem'i Ali Yıldız idaresinde geniş kuponlara yazılmasını önereceğim. 3 numaralı Waterfall alternatif banko olarak değerlendirilebilir. At yazmak isteyen dostlarımıza 1 ve 5 numaralı safkanların yazılmasını önereceğim. Ve günün ikinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 17.15'i gösterdiğinde birinci beşli ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı İngilizlere ait satış 1 1500 metre mesafeli koşuda ben 3 safkanı birbirinden ayırt etmeden kuponlara yazılmasını önereceğim. Bu isimlerin ilki tabii ki son iki startını kazanırken eski günlerine dönmeye başladığını belli eden, ilerlemiş yaşına rağmen yine gücü oranında başarılı performanslar sergileyen 4 numaralı Obrada lehine mesafede bir beyaz bayrak aynı yarışı deneyebilir ama bugün ben yanına rakip önereceğim ve ilk önereceğim rakip ise Son üçüncülüğü sonrası vermiş olduğu 33 günlük araya rağmen bu koşu oldukça ciddi idmanlarla hazırlanan Berkan Gökçe idaresindeki 5 numaralı Nancio, Obrada'nın ilk rakibi olabilecek pozisyonda bu safkan bu pisti de yapabilen bir isim. Ön tarafta Obrada'nın arkasına konumlanıp düzlük başında yapacağı hamleyle ondan liderliği almaya çalışacaktır. Ben kuponlara yazılmasını önereceğim ve son sırada önereceğim isimse son iki startta tekrar toparlanmaya başladığını belli eden, bugün rakiplerine oranla kilo avantajı bulunan Selim İpek idaresinde 12 numaralı Best of Fatoş'tan ben bugün için iyi bir performans bekliyorum. Obrada ve Nancio'nun eksik ya da kötü koşması halinde devreye girebilecek isim olarak 12 numaralı Best of Fatoş'u da önereceğim. 4-5-12 bence ayrım yapılmadan kuponlarda olması gereken 3 isim olarak düşünüyorum. Günün 3. koşusuyla birlikte saatlerimiz 17.45'i gösterdiği birinci dörtlük ayının başlangıç mücadelesi olan 3 yaşlı İngilizlere ait Maiden dişileri 1800 metre mesafeli koşuda ben şablonumda 4 isme yer verdim ama 3 ismi rakiplerinden 1-2 adım önde tutuyorum. Ve ilk sırada önereceğim isimse bu iki startıyla ki başarılı ikincilikleri ardından artık kazanacak pozisyona geldiğini düşündüğüm 7 numaralı Perfect Saver İdman pistindeki gene iyi görüntüsüyle ve formda jokey Görkem Özçelik idaresinde bu kez kazanan taraf olabilir. İlk sırada önereceğim isim. İlk rakibi ise bu yılki ilk startında Kabukum'daki tatminkar dördüncü ardından iyi idman durumuyla girdiği İstanbul Sent'teki 6.'ında ben tatminkar olduğunu düşündüğüm, her ne kadar yakın arayla start alacak olsa da bugün kulaklık takısını çıkartıp sadece Dilbay ile start alacak olan 6 numaralı Paytak'tan Enes Bozdağ idaresi ben bugün için ters bir koşu bekliyorum. Muhakkak ama muhakkak kuponlarınızda bulunsun. Ve çizgi önünde önereceğim son isimse son başarısız yarışını ölçü almadım. Ondan önceki tatminkar dördüncülükleri ile bu koşuya bence yine iyi durumda gelecek olan Ali Yıldız dersteki 5 numaralı Lake of Life bence ekonomik kuponlarda olması gereken bir diğer isim olarak düşünüyorum. 7-6-5 bence ayrımsız ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olması gereken 3 isim. Çizgi arkasında bir tek bir isimden bahsedeceğim. Bu isimse yarış hayatına çim pistte start alan, daha sonra katılmış olduğu sentetik pistte de bir koşu gördükten sonra yaklaşık 144 günlük bir araya giden ancak Bursa İdman pistindeki son günlerdeki hazırlıklarında bu koşuya ciddi şekilde iyi durumda geleceğini düşündüğüm 2 numaralı Dancing Craze'den Tolga Yıldız dersinde iyi bir performans gelebilir. Geniş kuponlarda bulunsun. Ve günün dördüncü koşusuyla birlikte saatlerimiz 18.30'u gösterdiğinde yedili plasenin ve birinci üçlüğünün başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngiliz araç şartı 4 1400 metre mesafeli koşuda birinci altılı ganyanın üzerindeki bankom bu koşuda olacak. Bu isimse Son iki startında çok kolay galibiyetler elde ederek çok iyi bir form yakalayan ve idman pistteki hazırlıklarında yine bu koşuya iyi hazırlandığını gördüğüm, ayağına çok seri isim olan 1 numaralı Güçlü Beyefendisi. Ön tarafta gene kendi temposunu rakiplerini kabul ettirerek bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmasını bekliyorum ben. En ciddi rakibin ise tabii ki 2 numaralı Line Pekan olması gerekiyor. Ekür avantajı bulunan Safkan Işman çizgi idaresinde Güçlü Beyefendisi'nin en ciddi rakip pozisyonunda olacak ama ben Güçlü Beyefendisi'ni sizlere banko olarak önereceğim. İkili bahis yönünden 2 numaralı Line Pekan'la değerlendirme yapmanızı öneriyorum. Ve geçiyoruz günün 5. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz 19'u gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait handikap 16 dişilere 1900 metre mesafeli koşuda 11 safkanın start alacağı yarışta ön tarafta tempo verecek isimler var. Genç Mimar bence öne çıkacak bir isim. Balmelda yine ön taraflara yakın gitmeyi seven isimlerden. Ben ilk sırada önereceğim isim 9 numaralı Ciğerpare olacak. Ciğerpare'nin son başarısız yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Bugün oldukça müsait kilosu ve etkili jokey Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak olan bu safkandan sonlardaki etkili ataklarıyla ben iyi bir yarış bekliyorum ve ilk sıradan öneriyorum. İlk rakibi ise son koşusunu ben ölçü almadım. Ondan önceki başarılı üçüncülükleriyle bu aprantisi altında gene iyi performanslar sergileyen 2 numaralı Son Başak yapmış olduğu 1200 metrelik yarış kalıbındaki iyi görüntüsüyle ilk rakip hanesinde önereceğim isim. Ve çizgi önünde önereceğim son isimse bu ilki ilk startta tatminkar bir 5. elde eden, ondan önceki 5 startın 3'ünü kazanarak çok iyi bir form grafiği yakalamış olan ve bu yarışı yapmış olduğu Bursa'daki 800 metrelik yarış grubuyla buraya gelecek 5 numaralı Mehir abla başarılı jokey Görkem Özçelik idaresinde 3. sıradan önereceğim isim. 9-2-5 bence ayrımsız, ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olması gereken 3 isim ama çizgi arkası 2 isim daha önereceğim. Bunlardan ilki bu iki 4 startında istikrarlı performanslar sergileyen, her ne kadar rakipler oranla biraz ağır kiloyla start alacak olsa da Tolga Yıldız dersinde ve yapmış olduğu 1200'ü 1.25.4, 1000'i 10.2 sonu 27.4'lük yarış grubuyla Bursa'dan iyi durumda gelecek olan 3 numaralı Bal Meldani geniş kuponlara yazılması önereceğim ve son sırada önereceğim isimse sentetik 8 son başarısız yarışını ölçü almadım. Bir önceki ikinciliğin bu rakipler için tatminkar olduğunu düşündüğüm ve bugün oldukça müsait kiloyla start alacak olan Eray Çizik gidersek 10 numaralı Fadik'ten ben bugün için bir sürpriz bekliyorum. Geniş kuponlarda bulunsun. 9, 2, 5 bence ayrımsız yazılması gereken 3 isim ama çizgi arkasında 3 ve 10 numaralı safkanlarında yazılmasını önereceğim. Ve geçiyoruz gün birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan günün 6. koşusuna. Saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde İkinci beşli ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngiliz Right Maiden dişilere 1800 metre mesafeli koşuda ben şablonumda 5 isme yer verdim ama 4 ismi ekonomik kuponlar için biraz daha ön planda tutuyorum ve ilk sıradan önereceğim isim yarış hayatının ilk startındaki tatminkar üçüncünün ardından idman pistteki hazırlıklarında bu koşuya formunu daha da geliştirmiş olarak gelecek olan 6 numaralı Miss Blue etkili jokey Özcan Yıldırım idaresi benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde görmüş olduğu yarış sonrası idman pistindeki hazırlıklarında bu koşuya iyi durumda geleceğini gördüğüm 5 numaralı Raider itimden Mertcan Çelik giderse ben iyi bir yarış bekliyorum. Koşu görme avantajıyla kondisyon kazanan isim, tecrübe kazanan isim bugün iyi bir performans gösterir. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonraki önereceğim isimse son iki başarılı yarışıyla istenen forma gelmeye başladığını gördüğüm 9 numaralı Wish Come True'dan bugün Oğuz Eren ilerisinde iyi bir yarış gelebilir. Ekonomik kuponlarda bulunsun ve ekonomik kuponlar için son sıradan önereceğim isimse start almış olduğu iki koşusunda beklenen performansı sergileyemese de bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında toparlanmaya başladığını gördüğüm ve etkili orijini Adal'ın anne kardeşi olan 1 numaralı Diamond Charlie'den Selim İp'e giderse ben bugün iyi bir yarış bekliyorum. Ekonomik kuponlarınızda bulunsun. 6, 5, 9, 1 bence ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için yeterli gördüğüm 4 isim olsa da çizgi arkasında bir isim daha önermek istiyorum. Bu isim ise İstanbul Sentetik pistinde gördüğü yarış sonrası idmanlarında farklı bir görüntü çizmeye başlayan Ali Yıldız derse piste çıkacak olan 10 numaralı Yadem'den ben bugün için iyi bir yarış bekliyorum. Gördüğü koşu sonrası kondisyon ve tecrübe kazanan safkanın da kuponlara yazılmasını önereceğim. Ve geçiyoruz ikinci altılı ganyana devam ettiğimiz günün 7. koşuda saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde 4 çıkar Araplar ait kısa vade 7 1200 metre mesafeli sürat koşusunda 8 safkanın start alacağı yarışta gerçekten ayağına seri birçok isim bulunmakta. Dündarzade, Tuncer, Kudret Tay koşunun ön tarafta temposunu belirleyeceğini düşündüğüm isimler hemen arkalarında ben Halima'nın konumlanmasını bekliyorum. Ve bu nedenle koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm iki ismi rakiplerinden 1-2 adım önde tutuyorum. Bunlardan ilki de 3 numaralı Halima. Son koşusunda ön tarafa çıktı Özcan ama daha sonra rakiplerine liderliği verip gerilerde beklemesine rağmen sonlarda yapmış olduğu etkili atakla başarılı bir ikincilik elde etmişti. Bu için Bursa'da yapmış olduğu 641 sonu 26.8'lik yarış grubuyla ben buraya iyi durumda geleceğini gördüğüm 3 numara Halima'nın ön tarafta Dündarzade, Kudretli Tay, Ve Tuncer'in tempo vereceği yarışta hemen arkalarında bariyer dibinde konulup düzlükten sonra yapacağı etkili ataklarla kazanan taraf olabilir. Benim ilk sıradan önereceğim isim. Ve en ciddi rakibim ise koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm süratli giden yarışlarda sonlarda etkili gelebilen isimlerden olan 7 numaralı Aslan Soylu. Formda jokey Yarışman çizi giderse benim ilk rakip hanesinde gördüğüm isim olacak. 3-7 bence ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için yeterli gördüğüm iki isim olsa da çizgi arkasında eğer Dündarzade ve Kudretli Tay kapışmasını fazla bulaşmayıp arkalarında iyi bir yer tutması halinde gününde olduğu zaman daha sert rakipler bile yanında bile başarılı performanslar sergileyen 2 numaralı Tuncer'den Mertcan Çelik idaresi bugün iyi bir yarış gelebilir. Son başarılı yarışını ölçü almadığım safkanı geniş kuponlara yazılmasını önereceğim. Ve geçiyoruz günün 8. koşusuna, saatlerimiz 20.30'u gösterdiğinde 4 yaşlı Araplara ait handikap 15 1900 metre mesafeli koşuda ben iki safkanı ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için ön planda önereceğim ve ilk sıradan önereceğim isimse nihayet son yarışını kazanarak tekrar formunu en üst seviyeye getirdiğini gördüm. İstanbul pistinde iç pistinde yapmış olduğu 642.8 sonu 28.8'lik yarış bile buraya bence yine iyi durumda gelecek olan 1 numaralı Kadir Gün. Başarılı apranti İbrahim Sefa Söğüt idaresi benim ilk sıradan önereceğim isim. <clears throat> Cazip hanesinde bir isim önermek istiyorum. Bu isimse bu koşuya bomboş kiloyla start alacak olan son beşinciliğini ben tatminkar bulduğum 8 numaralı Piyanist'ten bence bugün için iyi bir koşu gelebilir. Tatlı bir sürprize imza atabilir. Kadir Gün'ün ilk ciddi rakibi olarak düşünüyorum. 1-8 bence ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için olmazsa olmaz iki isim ama çizgi arkasında bir isimden de bahsetmeden olmaz. Her ne kadar oldukça istikrarlı performanslar sergilemesine rağmen bir türlü kazanma başarısı gösteremeyen bugün başarılı jokey Görkem Özçelik idaresinde piste çıkacak olan 2 numaralı Azeri Damat'tan ön tarafta konumlanacağı bu yarışta eğer düzlüğe 1-2 boy avansla çıkması halinde bu rakiplerine direnebilecek potansiyel olduğunu düşünüyorum. Kadir Gün ve Piyanist'in eksik ya da kötü koşması halinde devreye girebilecek isim olarak 2 numaralı Azeri Damat'ın da kuponlara yazılmasını önereceğim. Ve günün 9. koşusu olan saatlerimiz 21'i gösterdiğinde 3 yaş İngiliz Right Handikap 14 1900 metre mesafeli koşuda son iki startında kaba kuma çıkınca farklı bir kimliğe bölünen, özellikle son yıl kazandığı kolay koşu sonrası idmanlarla gene muntazam idmanlarla bu koşuya girecek olan ve koşu gidişatının gene lehine olduğunu düşünüyorum. Ön tarafta 4 numaralı Tiger Shaker'ın tempo vereceği yarışta düzlükte yapacağı etkili sprintte gene uyum sağladığı jokey Uğur Temur idaresinde piste çıkacak olan 3 numaralı O'Sullivan'ın ben bu yarışı yine kazanmasını bekliyorum ve siz sevgili dostlara 3 numaralı O'Sullivan'ı banko olarak öneriyorum. Ve geçiyoruz günün 10. ve sonuncu koşusu olan saatlerimiz 21.30'u gösterdiğinde 4 yaş Araplara şartlı 3 1200 metre mesafeli koşuda 15 safkanın start alacağı yarışta ben Şablonumda 4 isme yer verdim ama 3 ismi rakiplerinden 1-2 adım daha önde tutuyorum ve ilk sıradan önereceğim isimse aradan sonra bir yarış görerek bu yarışta da düzlüğe 3. sırada çıkmasına rağmen sonlarda nefesini kondisyon eksikliğinden dolayı koşuyu gerilerde tamamlamasına rağmen bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarda toparlandığını belli eden özellikle son işi olan 856.2 sonu 26.8'lik yarış kalıbındaki kolay görüntüsüyle ve etkili jokey Ali dersi ben 12 numaralı Kafacı Mahir'i ilk sıradan önermek istiyorum sizlere. İlk rakibi ise son kazandığı yarış sonrası iyi durumunu gene muntazam idmanıyla koruyan Bursa'dan iyi durumda gelecek olan Tolga Yıldız idaresindeki 6 numaralı Uşar Erhan. Kafacı Mahir'in ilk rakibi olacak pozisyonda. Daha sonra çizgi önünde önereceğim. Bir diğer isimse İstanbul semtindeki tatminkar yarışları sonrası yine iyi idman durumuyla buraya gelecek olan ve Kabakum'da da etkili bir performans göstermesi beklediğim 1 numaralı Bertanan İbrahim Sefa Söğütlü dersinde 3. sıradan önereceğim isim. 12-6-1 bence ayrımsız ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için olmazsa olmaz 3 isim. Çizgi arkasında bir isim daha önermek istiyorum. Bu isimse son başarısız iki yarışın ardından vermiş olduğu 38 günlük arayı bence iyi değerlendirdiğini gördüm ve yapmış olduğu 856.4 sonu 27.6'lık yarış kalıbında Acemi Aprantisi üzerindeki görüntüsünü ben beğendiğim 11 numaralı Kuşadası güzelini Görkem Özçelik idaresinde geniş kuponlara yazılmasını önereceğim. Böylelikle videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız yine sizlere çok sevinirim. Ayrıca katıl butonu üzerinden de kanalıma destek vermenizi önemli rica ediyorum ve zorlu Kocaeli programından şimdiden herkese bol şanslar.